Merhabalar, Ankara Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doktor Elif Mukime Sarıcaoğlu ben. Bugün sizlere kısaca M-çiçeği hastalığı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Dünya Sağlık Örgütü bu yeni dolaşımdaki varyantlar, suşlar ya da salgın etkenleri hakkında herhangi bir coğrafi bölge ya da hayvan isimlerinin kullanılmaması konusunda damgalama ve ayrımcılığa neden olabileceği endişesiyle başlangıçta maymun çiçeği olarak bilinen hastalığın ismini M-çiçeği ya da mpox olarak değiştirildi. Etken bir DNA virüsü aslında bildiğimiz eski Poxviridae ailesinin bir üyesi. Çiçek hastalığını yapan virüsle aynı aileden geliyor. Alt tipleri iki tane, tip 1 ve tip 2 olarak. Birbirinden farkı tip 1'in daha bulaştırıcı olabileceği ve daha ağır hastalıklı seyredebileceği görüşü mevcut tarihsel olarak. Şu anki dolaşımda tip 1'in olduğunu güncel çalışmalar bize söylüyor. Hastalığın bulaşıyla ilgili de bilgi verecek olursak bu hastalıkta daha uzun süreli temas gerekli. O yüzden enfekte olan kişinin sekresyonlarıyla ya da lezyonlarıyla direkt temas gerekiyor. Solunum yoluyla bulaşının çok daha düşük oranda olduğu düşünülmekte. Bunun dışında kişilerin kullandığı, enfekte olan hastaların kullandığı veya değdiği cansız yüzeylerle de yine de virüsün bulunabileceği ve bu yolla da indirekt yolla temas, cilt ve mukozaların temasıyla bulaş gerçekleşebilir. Hastalığın belirti ve bulgularına gelecek olursak genellikle klinik ateş, baş ağrısı, yaygın eklem ağrısı, lenfadenopati, lenf bezlerinde şişlikler, kas eklem ağrısıyla olabilir. İlk 5 gün böyle bir klinik seyrinden sonra yaklaşık ateşin 1. 3. gününde döküntüler olmaya başlıyor ve döküntüler aslında klasik olarak gövdede değil daha çok yüz ve ekstremitelerde olabiliyor. El içi ve ayak tabanları tutulabiliyor. Klinik kendiliğinden 2-4 hafta içerisinde iyileşebilir ancak bağışıklığı baskılanmış hastalarda daha ağır seyirli hastalık da olabilir. Bunlardan bir semptomu olan özellikle de son 21 gün içerisinde bu hastalık M-çiçeği hastalığı tanısı almış bir kişiyle teması olan ve yanında eşlik eden ateş, lenf nodu büyüklüğü veya halsizlik, yaygın miyalji gibi semptomların varlığı durumunda en yakın sağlık merkezine başvurulması ve olası vaka içerisinde tanımlanması halinde klinik örneklerin alınması uygun olacaktır. Son 21 gün içerisinde yüksek riskli bölgelere seyahat etmiş olan kişilerde ve döküntünün eşlik ettiği durumlarda da yine olası vaka olarak vakalarımızı değerlendiriyoruz. Bu hastalardan COVID'de de çok aşina olduğumuz PCR testleriyle örnekleme yapıyoruz. Döküntülerden, kabuğunun üzerinden ya da gelen sıvıdan örnek alınarak PCR için tetkikler gönderiliyor ve PCR'de virüsün tanımlanması durumunda kesin vaka olarak hastamız tanı almış oluyor. Ve bu durumda bizler İl Sağlık Müdürlüğü, bulaşıcı hastalıklar birimine vakalarımızı bildiriyoruz. Normalde hastalığın izolasyon süresi döküntülerden itibaren 21 gün süreyle her hastayı yatırmak ve ayaktan takip etme açısından değerlendirdikten sonra ayaktan takip edilebilecek olan hastalar evlerinde izolasyon süresini tamamlamak üzere gönderiliyor ve günlük telefonla takip edilmesi planlanıyor. Hastanede yatması gereken hastalarda da tekli izole odalarda kişisel koruyucu ekipmanların, standart enfeksiyon kontrol önlemlerinin alınması ve temas izolasyon önlemleriyle birlikte takip ediliyor. Evlerine gönderdiğimiz hastalarda da evlerinde ayrı bir odada kalmaları, mümkünse tuvalet ve banyolarını ayrı olarak kullanmaları ve odadan çıktıklarında ortak alanları kullanacakları zamanlarda da kişisel koruyucu önlemlere, hijyene, el hijyenine uymaları konusunda mutlaka uyarıyoruz. 21 günlük izolasyon dönemi sonrasında izolasyon sonlandırılıyor. Tanısında PCR yöntemlerini kullanıyoruz bahsettiğim gibi. Tedavisinde spesifik bir antiviral tedavi olmamakla birlikte bazı antiviral ilaçların bu hastalıkta faydalı olabileceği yönünde görüşler var. Henüz bunlar için bir şey söylemek için erken olabilir. Daha çok semptomatik tedavi, rahatlatıcı ve destekleyici ağrı kesiciler, antiinflamatuarlar tedavide kullanılabilir. Hastalığın bir aşısı şu an için çiçek aşısıyla aşılanmış olan kişilerde M-çiçeği hastalığına karşı da %85 oranında bir koruyuculuk olabileceği düşünülüyor. Gösterilmiş bazı çalışmalarda bunlarla ilgili veriler var. Ancak sonuçta aradan geçen uzun yıllar sonrası koruyuculuğun ne kadar devam ettiği konusunda net bir bilgiye sahip değiliz ama bu kişilerde hastalık daha hafif seyredebilir. Ancak 1980 yılından itibaren çiçek hastalığı eradike edilmiş olması nedeniyle aşı uygulanmamakta. O yüzden 1980 sonrası doğumlularda bu geçerlilik söz konusu değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2019 yılında FDA tarafından onaylanmış aşı mevcut ama kısıtlı ulaşım var.
Merhaba, Doktor Öğretim Üyesi Cemal Koçak, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda görev yapıyorum. Mpox hakkında bazı bilgiler vereceğim. 14 Ağustos 2024 tarihinde Dünya Sağlık Örgütü tarafından Mpox hastalığının halk sağlığı acil durumu olduğu açıklandı. Peki nedir bu hastalık? Mpox, maymun çiçeği virüsünün neden olduğu enfekte hayvanlardan insanlara bulaşan bir enfeksiyon olmakla birlikte insandan insana da bulaşabilir. Çoğunlukla yakın temasla, bazen de pozitif kişinin dokunduğu yüzeylerden bulaşabilen ve özellikle Orta ve Batı Afrika'da daha sık görülen bir hastalıktır. Belirtiler arasında 2-4 hafta süren döküntü, ateş, baş ve kas ağrıları, lenf bezlerinde şişlik bulunur. Döküntüler içi sıvı dolu kabarcıklar veya yaralar şeklinde yüz, ağız, göz, avuç içi, ayak tabanı, kasık, genital ve anal bölgelerde bulunabilir.
Hastalık döküntü, kabuklar veya vücut sıvılarına doğrudan temasla bulaşır. Pozitif kişinin dokunduğu yüzeylerde bir süre kalabilir. Geçmişte maymun çiçeği salgınları enfekte hayvan ve ürünleriyle temas sonucu olmuşken, günümüzde daha çok dokunma, cinsel ilişki gibi ten tene temas yoluyla bulaşır. Pozitif kişiler lezyonları kabuk bağlayıp düşene kadar 2-4 hafta bulaştırıcıdır. Bazı hastalar belirtiler başlamadan 1-4 gün önce virüsü bulaştırabilir. Bazı Afrika ülkelerinde maymun, sincap gibi virüs taşıyan hayvanları avlama, derisini yüzme, etini yeme yoluyla da hastalık bulaşabilir. Mpox ile enfekte olduğundan şüphelenilen döküntülü kişiye ve kullanmış olduğu eşyalara temastan kaçının. Ellerinizi sık sık sabun, su, alkol bazlı antiseptikle temizleyin. Bazı hayvanların virüs taşıdığı Afrika ülkelerinde bulunursanız, hayvanlarla korunmasız temastan kaçının. Etli bir yemeği yemeden önce iyi pişmiş olduğundan emin olun. Sağlık personeliyseniz hastanın bakımı için hasta odasına girerken N95 maske, gözlük veya siperlik, eldiven ve önlük gibi kişisel koruyucu ekipman kullanın. Açıklanamayan yeni bir döküntü veya diğer belirtiler varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Tanı kesinleşene kadar yakın temastan kaçının. Tanınız kesinse ayrı bir odada ilk lezyonu takip eden 21 gün boyunca izole olun. İhtiyacınız olan şeyleri başkasından isteyin. Sadece hekime görünme ve acil durumlar için döküntüleri kapatıp maske takarak dışarı çıkın. Toplu taşıma araçlarını kullanmaktan kaçının. Banyo, mutfak eşyaları ve elektronik cihazları ortak kullanmayın. Sık dokunulan yüzeyleri sabun, su ve dezenfektan ile temizleyin. Havlu, çarşaf, kıyafet paylaşmayın. Bunları yıkayacağınız zaman dikkatlice toplayın ve çamaşır makinesinde en az 60 derece sıcaklıkta yıkayın. Virüs parçacıklarını dağıtabileceğinden elektrikli süpürge kullanmaktan kaçının. İyi havalandırma için pencereleri ara ara açın. İzoleyken biriyle aynı odada bulunmaktan, yakın temastan kaçınamıyorsanız en az 1 metre uzakta durun. Döküntünüzü bandaj ve giysiyle kapatın. Odadaki herkesin tıbbi maske takmasını sağlayın. Yıllar süren araştırmalar ortadan kaldırılmış bir hastalık olan çiçek hastalığı için aşıların geliştirilmesine yol açmış. Bu aşıların bazıları Mpox'a karşı kullanılmak üzere onaylanmıştır. Şu anda Dünya Sağlık Örgütü 3 farklı aşıyı önermektedir. Mpox hastasıyla yakın temasta bulunanlar veya virüse maruz kalma riski yüksek kişiler aşı için değerlendirilmelidir. Şu aşamada kitlesel aşılama önerilmemektedir.